Merhaba arkadaşlar, Başkent Üniversitesi Özel Başkent Okulları Akademik Eğitim Kanalı'na tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde destek ve hareket sistemi ile ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. İskelet sisteminde kemik doku ile ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Kemik hücrelerinin kemik gelişiminde kalıtsal faktörlerin yanı sıra çevresel faktörler de etkilidir. Kemiklerin gelişimini arkadaşlar kalıtsal faktörler olduğu gibi çevresel faktörler, beslenme, güneş ışığı, D vitamini gibi faktörler de tabii ki etkilemektedir. Bundan dolayı doğrudur. Büyüme çağında S T H yani büyüme hormonu, kalsitonin, parathormon kemik gelişiminde, oluşumunda önemli hormonlardır. Evet, kemiklerin gelişimini sağlayan hormonlar, buna bir de tiroksin hormonunu ekleyebiliriz arkadaşlar. Spor yapma, yeterli ve dengeli beslenmek kemik gelişimini olumlu etkiler. Evet, spor yapılırsa, yeterli ve dengeli beslenirse arkadaşlar kemiklerimiz güçlü, sağlam olur, daha hızlı iyileşebilir. Kemiklerde depolanan bazı mineraller ihtiyaç halinde kullanılabilir. Kemiklerde kalsiyum, e, fosfor gibi mineraller depolanıyor ve kemiklerdeki bu kalsiyumlar arkadaşlar bazen kan, e, kanın içerisindeki miktarı düzenlemek için kalsiyumlar kemikten, e, kana doğru geçirilebiliyor parathormon sayesinde. Bu cümlede doğrudur. Kemiklerde üretilen hormonlar sayesinde vücutta bazı metabolik olaylar düzenlenir demiş. E, kemiklerde hormon üretilmez arkadaşlar. Kemiklerin bir görevi değildir. Hormon üretmek değildir. Burada hormonları endokrin bezler tarafından salgılanacaktır. E seçeneğimiz yanlış olan cevaptır. İkinci sorumuz arkadaşlar. İnsanda kemiklerin yapımı ve gelişmesinde aşağıdaki verilen hormonlardan hangisinin etkisi yoktur? S T H büyüme hormonudur arkadaşlar ve kemiklerin boyca uzamasını, gelişmesini sağlar. Kalsitonin dediğimiz arkadaşlar yine kalsiyumların kandan kemiğe geçmesini sağlıyor ve gelişimini etkiliyor. Parathormon ise kemikteki kalsiyumların kana geçmesini sağlayarak gelişimini yine etkiliyor. Tiroksin hormonu da yine metabolizmaya etki ettiği için arkadaşlar kemiklerin gelişmesini olumlu etkiliyor. Ama progesteron hormonunun kemiklerin gelişiminde bir etkisi bulunmamaktadır. Üreme sisteminde etkilidir. B seçeneği doğru cevabımızdır. Yandaki şekilde uzun kemiğin yapısı ve bazı kısımları gösterilmiştir. Burada arkadaşlar uzun kemiklerin epifiz kıkırdağı dediğimiz bölgesi bu kemiğin boyca uzamasını sağlıyordu. Kırmızı kemik iliği dediği içerisinde süngerimsi kemik doku vardır. Süngerimsi kemik dokunun içerisinde de kırmızı kemik iliği vardır. Bu da kan hücresi üretiminden sorumludur. Bütün kemiklerin dış kısmında ise arkadaşlar periost denilen bir zar vardır. Bu da kemiklerin kalınlaşması, onarılmasını sağlıyordu. Sarı kemik iliği ise arkadaşlar zorunlu olduğumuzda bazı durumlarda kemik, kemi, kan hücreleri üretebiliyordu. Açıklamalardan hangisi doğrudur demiş. Periost kemiğin onarılmasını ve enine büyümesini sağlar demiş. Evet, periostun görevi buydu arkadaşlar. Kemiğin onarılmasını ve enine büyümeyi sağlıyordu.
Kırmızı kemik iliğinde kan hücresi üretimi yapılır. Bunu da biraz önce söylemiştim. Kırmızı kemik iliğinde e, hücreler kan hücresi üretebiliyor arkadaşlar. Al yuvar, ak yuvar ve kan pulcuğunu. Büyüme plağında mayoz bölünme ile kemik uzaması sağlanır. Büyüme plağı evet kemiklerin uzamasını sağlar. Ancak mitoz bölünme ile yapar bunu. Mayoz bölünme burada görülmez. Mayoz bölünme üreme ana hücrelerinde görülür. Yani üreme organlarında görülür. Vücut hücrelerinde görülmez. üç numaralı öncül yanlıştır. Sarı kemik iliği yalnızca uzun kemiklerde bulunur. Evet, sarı kemik iliği uzun kemiklerin gövde kısmında bulunuyor arkadaşlar. Diğer kemiklerde, yassı, düzensiz ve kısa kemiklerde sarı kemik iliği bulunmamaktadır. Onlarda kırmızı kemik iliği vardır diyeceğiz. O zaman bir, iki ve dört numaralı öncüller arkadaşlar doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi iki kemik arasında sürtünmeyi azaltarak kemiklerin aşınmasını önler ve hareketini kolaylaştırır? İki kemiğin bağlantı noktalarında arkadaşlar özellikle uzun kemiklerin bağlantı bölgelerinde oynar eklemler bulunuyor. Oynar eklemlerin arkadaşlar içerisinde ise eklem sıvısı denilen sinovyal sıvı bulunur. Sinovyal sıvısı eklem kıkırdağıyla birlikte hareketimizi kolaylaştırır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda insan iskeletinde bulunan bazı kemiklere ait resimler numaralandırılmıştır. Bu numaralara göre arkadaşlar uzun kemik, yassı kemik, kısa ve düzensiz şekilli kemikler hangisidir demiş. Bunların sıralamasını istemiş bizden. Uzun kemik olarak arkadaşlar kol ve bacaklarda bulunan kemikler uzun kemiklerdir. O zaman şu üç numara ve altı numaralı kemikler uzun kemiklere örnek verilebilir. Yassı kemikler arkadaşlar bunlar e, kalça kemiğimizin olduğu bölgelerde leğen kemiklerimiz. Ondan sonra e, bir de kaburgalarımızda bulunan kemikler yassı kemikti. O zaman bunlar bir ve iki yassı kemik. Kısa kemik dediğimiz arkadaşlar bu el ve ayak bileklerinde bulunan, bilek bölgelerinde bulunan kemikler kısa kemiklerdi. dört numara o zaman kısa kemik. beş numara ise arkadaşlar düzensiz şekilli kemiktir. Yani omurlarda bulunuyor. Bu da doğru cevabımız B seçeneği olur. İnsan vücudunda bulunan kemiklerden hangilerinde kırmızı ve sarı kemik iliği birlikte bulunur? Şimdi kırmızı ve sarı kemik iliğinin birlikte bulunduğu kemikler arkadaşlar uzun kemiklerdir. O zaman biz bu öncüllerden hangisi uzun kemikse onları alacağız. Kalça kemiğimizde yassı kemik var. Bunlarda sadece arkadaşlar kırmızı kemik iliği bulunur, sarı kemik iliği bulunmaz. Baldır kemiği uzun kemiktir, ikisi birlikte bulunur. Bilek kemikleri kısa kemiklerdir ve bunlarda sadece kırmızı kemik iliği vardır. Uyluk kemiği ise arkadaşlar uzun kemiklere örnektir ve ikisi birlikten bulunur. O zaman iki ve dört numaralı öncüllerimiz doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir.
Kıkırdak doku hücreler arası maddelerdeki, maddedeki liflerin çeşidine, düzenine ve miktarına göre üçe ayrılmış. Hiyalin, elastik ve fibröz kıkırdak şeklinde. Bunların arkadaşlar buna göre kıkırdak doku çeşitleri ve vücutta bulunduğu yerler aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Şimdi hiyalin kıkırdak arkadaşlar omurgalı embriyolarında bulunuyor. Kıkırdaklı balıkların iskeleti, köpek balığı, vatoz balığı gibi kaburga uçlarımızda, soluk borumuzda ve eklem yüzeyi ile burnumuzun ucunda bulunabiliyor arkadaşlar. Bunlara biz hiyalin kıkırdak örneği diyoruz. Elastik kıkırdak dediğimiz esneme yeteneği olan kıkırdak dokuydu. Kulak kepçesinde, östaki borusunda ve epiglottis dediğimiz bölgelerde bulunuyor. Gırtlak kapakçığında bulunur. Fibröz kıkırdak ise arkadaşlar basınca karşı dayanıklı olan e, kıkırdak dokuydu. Bu da bazı eklemlerde ve omurlar arası disklerde bulunan e, kıkırdak dokuydu. O zaman burada şıklara göre elediğimizde arkadaşlar, o zaman bir numara dediğimiz hiyalin kıkırdak burnumuzda bulunuyor. Burun. Kulak kepçesi dediğimiz arkadaşlar elastik kıkırdaktan oluşuyor hatırlarsanız. O zaman cevabımız C ya da D'den birisi. E, fibroz kıkırdak dediğimiz ise arkadaşlar omurlar arası disklerde bulunuyor demiştik. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olarak karşımıza çıkar. Aşağıda bir eklemin şekli verilmiştir. Bu eklem arkadaşlar oynar eklemdir. Çünkü iki uzun kemiğin birbirine bağlandığı bölgelerde biz dedik ki e, oynar eklemler bulunuyor demiştik. Oynar eklemlerin işte eklem kapsülünün olduğu bölgeyi, sinovyal zarın olduğu kısmı ve eklem sıvısını, sinovyal sıvıyı ve eklem kıkırdağını göstermiş. Buna göre demiş, şekli verilen eklemle ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Buna dedik ki oynar eklem demiştik. Vücudun hareketini kolaylaştıran eklemlerdir. Evet, oynar eklemlerin özelliği buydu. Eklem kıkırdağı kemiklerin bağlandığı eklem yüzeyinde aşınmayı önlüyor. Eklem kıkırdağı sinovyal sıvıyla birlikte arkadaşlar kemiklerin birbirine sürtünerek e, hareket etmesini sağlıyor ve sürtünmeyi azaltıyor, hareketi kolaylaştırıyor, aşınmayı önlüyordu. Doğrudur. Sinovyal sıvı kıkırdak doku ile beraber kayganlık sağlar. Evet, sinovyal sıvı kıkırdak doku ile birlikte kayganlık sağlayarak sürtünmeyi azaltıyor bu sayede. Bu da doğrudur. Sinovyal sıvı, sinovyal zar tarafından üretilen bir sıvıdır. Evet, sinovyal zar, sinovyal sıvıyı üretir arkadaşlar. dört e, seçeneğimiz de doğrudur. Cevabımız E'dir. Aşağıda verilen eklem çeşitleri ve vücutta bulunduğu kısım eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Eklem çeşidi dediğimiz arkadaşlar burada oynar eklemler ayakta bulunur mu? Evet, ayak bileklerinde bulunur. Doğrudur. Oynamaz eklemler kafatasta var mı kafatasında? Evet, kafatasımızda bulunur. Yarı oynar eklem sırtımızda var mıdır? Evet, sırttaki omurlar arasında bulunuyor. Yarı oynar eklem omuzda var mıdır demiş. Omuzda oynar eklemler vardır arkadaşlar. Kollarımızı döndürmemizi sağlıyor. Hareket yeteneğimiz sınırsız oluyor. Bundan dolayı da D seçeneği yanlış örnek verilmiş. Oynar eklemler elde bulunur mu? Evet, el bileklerimizde, ayak bileklerimizde bulunuyor. Yanlış olan seçeneğimiz D seçeneğidir.
Şekilde uzun kemiğin yapısında bulunan X ve Y harfleri ile gösterilen kısımların görevleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi X ile gösterilen arkadaşlar sert kemik doku. Y ile gösterilen kısım ise e, süngerimsi kemik dokunun olduğu bölgelerdir. Süngerimsi kemik dokunun içerisinde de kırmızı kemik iliği vardır ve kan hücresinin yapımından sorumludur. Şimdi X ile gösterilen dedik sert kemik doku. Sert kemik doku kemiklere sertlik, dayanıklılık sağlar ve içerisinde mineral depolayarak bunu yapar. O zaman sert kemik dokunun görevi kan hücresi üretimi değil, boyuna büyüme değil, enine büyüme değil, mineral depolama. Evet arkadaşlar, mineral depolayan kısımdı burası. Y ile gösterilen kısım ise arkadaşlar süngerimsi kemik dokunun olduğu bölgedir. İçerisinde kırmızı kemik iliği vardır ve kan hücresi üretiminden sorumludur. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Grafikte bir çizgili kasa eşik değerinde uyarı verilmesi sonucu çizgili kasta meydana gelen değişim gösterilmiştir. Şimdi çizgili kaslara arkadaşlar bir uyarı verildiğinde öncelikle e, somatik e, ya, e, somatik sinirlerle, yani istemli çalışan kaslarla, e, sinirlerle uyarı geldiği için bunların uç kısmında asetilkolin salgılanacak ve e, kasılma olayı başlayacak. Tabii ki kasılma hemen gerçekleşmeyecek. Öncelikle bir kasın kasılmasında gizli evre, kasılma evresi ve bir de gevşeme evresi, sonra da dinlenme evresi dediğimiz basamaklar geliyordu. Şimdi buna göre hangisi söylenemez demiş. T bir zaman aralığında kas somatik sinirler tarafından uyarılmıştır. Evet, somatik sinirler istemli çalışan kasları, yani çizgili kaslara uyarılar gönderiyordu ve ucundan arkadaşlar asetilkolin salgılanarak kasılma olayı başlatılıyordu. Bir numara doğrudur. T bir, T iki ve T üç zamanında kasın hacmi değişmez. Kasın kasılma, gevşeme, dinlenme kısımlarında arkadaşlar evrelerinde tabii ki kasın hacminde değişim meydana gelmez demiştik. Bu da doğrudur. T iki zaman aralığında Z çizgileri birbirine yaklaşır. T iki zaman aralığı kasılma evresi olduğu için arkadaşlar kasılma evresinde iki Z çizgisi birbirine doğru yaklaşır demiştik. Bu da doğrudur. T üç zaman aralığında sarkomerin boyu uzar. T üç zaman aralığı arkadaşlar gevşeme evresidir. Gevşeme evresinde Z çizgileri birbirinden uzaklaştığı için sarkomerin boyu uzar. Bu da doğrudur. Miyozin iplikleri T iki zamanında kısalırken T üç zamanında uzar demiş. Miyozin iplikleri arkadaşlar ve aktin ipliklerinin boyu değişmez demiştik. İster kasılma, ister gevşeme, ister dinlenme halinde bunların boyunda bir değişim meydana gelmez. E seçeneği yanlış verilmiştir. Aşağıda bir çizgili kasın birinci durumdan ikinci duruma geçişi sırasında meydana gelen değişimler gösterilmiştir.
Buna göre birinci durumdan ikinci duruma geçişi sırasında aşağıdakilerden hangisi meydana gelmez? Burada arkadaşlar birinci durumdan ikinci duruma geçiş demek, burada birinci durumda kasılmış, ikinci durumda gevşemiş. O zaman kasılmadan gevşemeye doğru geçmiş. O zaman gevşeyen bir kasla ilgili yorumlar istemiş bizden, hangisi meydana gelmez? I bandı daralır. Şimdi gevşeme sırasında arkadaşlar Z çizgileri birbirinden uzaklaşacağı için I bandı da burada daralmayacak. Tam tersinde I bandı dediğimiz şu bölgeler genişleyecektir. O zaman A seçeneği meydana gelmez. H bandı belirginleşir. Gevşeme sırasında dikkat ederseniz H bandı kasılma sırasında neredeyse yok denecek kadar az bir boşluk var. Burada ise gevşeme sırasında ise H bandının mesafesi artmış. O zaman H bandı belirginleşmiş, doğrudur. Kasın hacmi değişmez. İster kasılma ister gevşemede, bu da doğru. A bandının boyu değişmez. Bu da doğru. Z çizgileri birbirinden uzaklaşmıştır. Evet, Z çizgileri birbirinden uzaklaştığı için sarkomerin boyu da uzar şeklinde söyleyeceğiz. O zaman A bandı daralır cümlesi yanlıştır arkadaşlar. Çizgili kasların kasılması ve gevşemesi durumunda meydana gelen değişimlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kasılma sırasında arkadaşlar kasın hacmi değişmez. Evet, doğrudur. Gevşemede de değişmez. Bu da doğrudur. I bandı daralır kasılma sırasında. Evet, I bandı daralıyor. A bandı uzar gevşeme sırasında demiş. A bandının boyu değişmez arkadaşlar. Bundan dolayı şu cümleden dolayı B seçeneği yanlış oluyor. H bandı kaybolur. Evet, kasılmada H bandı kaybolur. Z çizgileri uzaklaşır gevşemede. Evet, Z çizgileri birbirinden uzaklaşır. Kas boyu kısalır kasılmada. Evet. Kas boyu uzar gevşemede. Evet. Z çizgileri birbirine yaklaşır kasılmada. Evet. I bandı genişler gevşemede. Bu da doğru. Ama B seçeneğindeki cümle yanlıştır. A bandının boyu değişmez arkadaşlar. B seçeneği yanlıştır. Aşağıda verilen organların hangileri, hangisinde bulunan kaslar oksijen yetersizliğinde de fosforilasyon yapabilir? Öncelikle fosforilasyon dediğimiz arkadaşlar A T P üretme yöntemiydi. Bu oksijenli olarak gerçekleşebilir, oksijensiz yolla da gerçekleşebilir. E, oksijen yetersizliğinde o zaman oksijensiz solunumla fosforilasyon yani A T P üretilecektir. Bunu yapan tek kas hücremiz de arkadaşlar çizgili kaslardır. Çizgili kaslar oksijen yetersizliğinde laktik asit fermentasyonuyla A T P üretmeye devam eder ve kas kasılması devam eder. O zaman burada midede düz kas, ince bağırsakta düz kas, kalpte kalp kası, atar damarlarda düz kas vardır. Ama bacaklarımızda bulunan kaslar çizgili kaslardır. Bundan dolayı doğru cevabımız C seçeneğidir. Şekilde gösterilen çizgili kasın kasılması sırasında aşağıdaki olaylardan hangisi gözlenmez? Şimdi arkadaşlar kasılma olayında H bandı kaybolur. H bandı dediğimiz şu bölgeydi. Kasılma sırasında iki Z çizgisi birbirine doğru yaklaşacağı için H bandı görünmez hale gelecektir.
A seçeneği doğrudur. Kasın hacmi artar. İster kasılma ister gevşeme olsun kasın hacmi değişmez arkadaşlar. Bunu daha önce de söylemiştik. B seçeneği yanlıştır. Miyozin ve aktinin boyu değişmez. Miyozin ve aktinin boyu değişmez. Bundan dolayı A bandının boyu da değişmez arkadaşlar. Bu cümleler de doğrudur. Z çizgileri birbirine yaklaşır. Gevşemede arkadaş, kasılmada Z çizgileri birbirine doğru yaklaşır ve sarkomerin boyu küçülür. O zaman burada kasın hacmi artar cümlesi yanlıştır. Doğrusu kasın hacmi değişmez olacaktır. B seçeneği yanlış söylenmiş. Yandaki grafikte bir çizgili kasa eşik şiddetinde uyarı verilmesiyle kasılma boyunda zamana bağlı olarak meydana gelen değişimler gösterilmiş. Şimdi bu zaman aralığında arkadaşlar öncelikle şu sıfır T bir zaman aralığı gizli evre dediğimiz latent evredir. Buraya uyarı verilse dahi kas birdenbire hemen kasılmıyor. Kasılma için gerekli şartlar sağlanmaya çalışılıyor. Özellikle de asetilkolin salgılanıp kas hücresi uyarılıyor. Daha sonra T bir T iki zaman aralığında kasılma evresi, T iki T üç zaman aralığında ise gevşeme evresi meydana geliyor. Şimdi hangileri doğrudur grafikle ilgili? sıfır T bir aralığında akson ucundan asetilkolin salgılanır. Evet, burada arkadaşlar somatik sinirlerin motor nöronlarının ucunda asetilkolin dediğimiz hormon salgılanıyor ve bu şekilde kasılma süreci başlıyor. Bir numaralı öncül doğrudur. T bir T iki aralığında I bandı daralır. T bir T iki zaman aralığında kasılma olduğu için kasılmada da iki Z çizgisi birbirine yaklaşıyor ve onlar yaklaşırken I bandı da daralıyor arkadaşlar. Cümle doğrudur. T iki T üç zaman aralığında A T P, e, T iki T üç zaman aralığında A T P harcanmaz demiş arkadaşlar. A T P ister kasılma ister gevşeme olsun her şekilde harcanıyor arkadaşlar. bir ve iki doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir. İnsan vücudunda bulunan verilen kemiklerin arasında bulunan eklemlerin hareket yeteneklerinin azdan çoğa doğru sıralanışı hangisinde verilmiştir? Şimdi hareket yetenekleri en az olan arkadaşlar oynamaz eklemlerdir. Daha sonra yarı oynar eklemler biraz hareket yetenekleri vardır. En fazla hareket yeteneği ise oynar eklemlerde bulunmaktadır. Kafatası kemiklerinde oynamaz eklem olduğu için bunların hareket yeteneği en azdır. Bir numarayla başlıyoruz. Daha sonra omurlar arasında yarı oynar eklemler olduğu için hareket yetenekleri oynamaz eklemlere göre biraz fazladır. İki numarada bu gelecek. Pazo ile dirsek kemikleri arasında oynar eklem bulunduğu için bunların hareket yeteneği en fazladır. Çünkü oynar eklem vardır. O zaman bir, iki, üç şeklinde sıralarız. Doğru cevabımız A seçeneği olur. on sekizinci sorumuz. Burada arkadaşlar şekilde verilen kas çeşitleri ile ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi ortaktır? Şimdi çizgili kas, kalp kası ve düz kasın ortak özelliğini sormuş bize. İstemsiz çalışma. İstemsiz çalışan arkadaşlar hem kalp kası hem de düz kaslarımız istemsiz çalışır. Otonom sinir sistemi tarafından denetleniyor.
Çok çekirdekli olma bu arkadaşlar çizgili kaslar için geçerli bir kavram, diğerleri için geçerli değildir. Fosforilasyon yapma, fosforilasyonla A T P üretme yani bu üç kasın da özelliğidir. Çünkü kasılma için enerji gereklidir. Bunu üçü birden yapabilir. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Bantlı yapı gösterme çizgili kas ve kalp kasına ait bir özelliktir. Düz kaslar bantlaşma göstermez, mekik şeklindedir. Çabuk yorulma bu çizgili kaslara ait özelliktir. Diğerlerine ait değildir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Çizgili kaslarda sarkomerin yapısı şema ile gösterilmiştir. Buna göre çizgili kasın gevşemesi sırasında aşağıdakilerden hangisi gözlenir? Gevşeme sırasında arkadaşlar I bandı daralır. Gevşeme sırasında I bandı genişler olacak, daralmayacak. Kasın hacmi azalır. İster kasılma ister gevşeme olsun. Burada kasın hacmi değişmeyecek arkadaşlar. Azalır demiş, bu cümle yanlıştır. A bandının boyu değişmez. A bandı kasılma ya da gevşemede boyunu değiştirmiyor arkadaşlar. Bundan dolayı da aktin ve miyozinin boyu da değişmeyecektir. Bu cümle doğrudur. H bandı kaybolur demiş gevşeme sırasında. Hayır, H bandı genişleyecektir arkadaşlar. Z çizgileri birbirine yaklaşır. Hayır, kasılma sırasında kasılma sırasında birbirine yaklaşır, gevşeme sırasında uzaklaşır. Bu cümle de yanlıştır. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olur. Çizgili kasların kasılması sırasında aşağıdaki grafiklerde gösterilen değişimlerden hangisi meydana gelmez? Çizgili kaslarımız arkadaşlar oksijen yeterli olduğunda oksijenli solunum yapar, glikozu kullanıp A T P'ye dönüştürür ve kas kasılmasını bu şekilde yapar. Ama oksijen yetersizliğinde ise oksijensiz solunum yaparak glikozu oksijensiz ortamda laktik asit fermentasyonuna dönüştürür ve laktik asit oluşur. Ve bu şekilde ürettiği A T P ile arkadaşlar kasılma olayına devam ettirir. O zaman A seçeneğinde glikoz miktarının azalması doğru bir cümledir, grafiktir. Çünkü e, çizgili kaslarda ister oksijenli ister oksijensiz solunum olsun, ikisinde de glikoz kullanılacağı için zamana bağlı olarak azalır, doğrudur. Oksijenli solunumda karbondioksit oluşacağı için zamana bağlı olarak artacaktır. Glikojen miktarı arkadaşlar artmış. Çizgili kaslarda glikozlar bittikten sonra depo olarak, enerji kaynağı olarak glikojenlere yönelilir. Glikojen miktarı bundan dolayı azaltılır. O zaman C seçeneği yanlış çizilmiş. Laktik asit miktarı artırılmış. Eğer oksijen yeterli değilse laktik asit fermentasyonu ile oksijen, e, enerji elde edilmeye başlanır ve bunun sonucunda da laktik asit oluşur ortamda. Bu grafikte doğrudur. Sarkomer boyu kısalmış. Kasılma sırasında arkadaşlar sarkomerin boyu kısalır. Evet, bu cümlede doğrudur. Ama C seçeneğimizdeki grafik yanlıştır.
Çizgili kasların kasılması sırasında olaylarının gerçekleşme sırası hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi öncelikle çizgili kasların arkadaşlar uyarılması sırasında somatik sinirlerin, sinirlerin motor uçlarında, akson uçlarında asetilkolin dediğimiz hormon salgılanacak. O zaman motor plaktan asetilkolin salgılanır öncelikle. Daha sonra bu asetilkolin arkadaşlar salgılandıktan sonra karşı uyarıyı e, karşı taraftaki yani e, kas zarına iletecek. Kas zarında bir depolarizasyon meydana getirecek ve bunun sonucunda kalsiyum iyonları sarkoplazmaya yayılacaktır. O zaman üç numarayla devam ederiz. iki, üç. Daha sonra bu kalsiyum iyonlarının görevi A T P az enziminin aktif hale gelmesini sağlayacaktır. O zaman iki, üç, bir. En sonunda aktin ve miyozin birbiri üzerinden kayarak kasılma olayı gerçekleşecek arkadaşlar. iki, üç, bir, dört seçeneğimiz doğru cevabımız B seçeneğidir. Çizgili kasların uzun süre çalışması halinde verilenlerden hangilerinin miktarında azalma görülür? Şimdi öncelikle çizgili kaslarımızın çalışması sırasında ortamda bulunan mevcut A T P kullanılıyor. Daha sonra arkadaşlar A T P yetersizliğinde kreatin fosfata yöneliliyor ve kreatin fosfattaki fosfatlar koparılarak alınıyor. Bundan dolayı kreatin fosfat miktarı azalır. Laktik asit miktarı demiş, oksijenli solunum bittiğinde, daha doğrusu yeterli gelmediğinde hemen oksijensiz solunum yani laktik asit fermentasyonu ile enerji üretimi başlıyor ve bunun sonucunda laktik asit oluşuyor ortamda, miktarı artar. Glikoz miktarı zamana bağlı olarak azalır tabii ki, çünkü enerji üretiminde glikozlar kullanılacaktır. Glikozlar yetmediğinde bu sefer glikojenlere dönülecek ve glikojen miktarı da azaltılacaktır. Isı enerjisi solunum çeşitlerinde ortama ısı verildiği için vücut ısımız da artacaktır. O zaman azalanları sormuş arkadaşlar bizde. Kreatin fosfat azalır, glikoz azalır, glikojen azalır. O zaman bir, üç ve dört doğrudur arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olur. İnsanlardaki kemik doku ile ilgili bazı tanımlar verilmiştir. Buna göre tanımlara karşılık gelen kavramların eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Kemikte enine kalınlaşmayı sağlayan yapıya arkadaşlar biz periost zarı adını veriyoruz. Periost dediğimiz kemik zarıdır. Kemik doku hücrelerine arkadaşlar osteosit adını veriyoruz. Ara maddesine ise osein adını veriyoruz. Doğru cevabımız D seçeneği olarak görülüyor. Bir kas demetinin farklı şiddetteki uyarılarla uyarılması sonucu ortaya çıkan durum şekilde gösterilmiştir.
Şimdi burada arkadaşlar buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Şimdi eşik değerinin altında bir uyarı verilmiş ve burada kasılma olayı meydana gelmemiş. Yani tepki oluşmamış. Uyarı şiddeti arttırılmış ve dikkat ederseniz bir tane tepki oluşmuş. Daha sonra uyarı şiddeti tekrardan arttırıldığında tepki şiddeti bir öncekine göre daha fazla artmış. Uyarı şiddetini daha da arttırdığımızda tekrardan tepki şiddeti yine artmış ve bir süre sonra da sabit bir tepki verilecektir. Şimdi burada arkadaşlar bu bir kas demetidir. Bunu nereden anlıyoruz? Dikkat ederseniz tepkinin şiddeti, uyarı şiddeti arttıkça tepki şiddeti de artıyorsa zamana bağlı olarak o zaman bu bir nöro, tek bir nörondan oluşan ya da bir kas demeti, kas lifinden oluşan bir kısım değildir. Burası o zaman çok sayıda kas lifinden oluşan bir kas demetidir. Bundan dolayı bunlarda ya hep ya hiç prensibi görülmez. Bunlarda merdiven prensibi dediğimiz etki kendini gösterecektir. Çünkü her bir kas lifine ayrı ayrı nöronlar bağlandığı için, her bir nöronun da eşik değeri farklı olduğu için tepki şiddetleri de bu şekilde farklılık gösterecektir arkadaşlar. Şimdi yorumlara göre kas demeti için eşik değer yoktur. Şimdi kas demeti için burada her bir nöron için e, kas, e, eşik değer vardır. Eğer kas demetleri için eşik değer olmasaydı o zaman en ufak bir uyarı verildiğinde hepsinin birden kasılması lazımdı. Bundan dolayı bu cümle yanlıştır. Kas demeti ya hep ya hiç bir, e, kuralına göre çalışır. E, kas demetleri ya hep ya hiç kuralına aykırıdır arkadaşlar. Çünkü her bir e, kas lifine çok sayıda farklı nöronlar bağlandığı için her bir nöronun da ayrı bir eşik değeri olduğu için ya hep ya hiç prensibi bunlar için geçerli değildir. Merdiven etkisi geçerlidir bunlar için. Uyarı şiddeti arttıkça tepki şiddeti artar demiş. Dikkat ederseniz her bir nöronun eşik değeri farklı olduğu için vermiş olduğu tepki şiddetleri de gitgide artarak devam etmiştir. üç numaralı öncül doğrudur arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olur. yirmi beşinci sorumuz. Üç farklı kasın aynı şiddetteki uyarıyla uyarılmasıyla meydana gelen kasılma durumu grafikte verilmiştir. Şimdi arkadaşlar uyarının verildiği an üçünde de aynı. X kası hızlı çalışmış, hemen gevşemiş. Y, gazı, e, Y kası ikinci sırada, Z kası ise <clears throat> en uz, en uzun sürede kasılma gevşeme Z'de olmuş. O zaman bunlar kasılma süresi en hızlı olan burada arkadaşlar X'tir. O zaman X bir çizgili kastır. Y düz e, kalp kası, Z ise düz kastır. Çünkü düz kasların çalışması çok yavaştır. O zaman buna göre X, Y, Z kasları için demiş yorumlarından hangileri yapılabilir? Kasılıp gevşeme sırasında en fazla oksijen ve A T P'yi Z kası kullanmıştır. Şimdi burada arkadaşlar Z dediğimiz düz kaslardı. Burada düz kaslar yavaş çalıştığı için A T P'yi birdenbire hemen oksijeni hemen fazla tüketmiyor. En fazla oksijeni burada hızlı bir şekilde X tüketecektir ve daha hızlı çalışmasını sağlayacaktır. Bir numaralı öncül yanlıştır. Kasılıp gevşemenin en kısa sürdüğü kas X kasıdır. Kasılma ve gevşeme olayları arkadaşlar burada X çizgili kas olduğu için hızlı çalışıp hızlı gevşeyecek, çabuk gevşeyecektir. O zaman bu da çok kısa sürede gerçekleşecektir. iki numaralı öncül doğrudur. üç numara Z çizgili kastır demiş. Hayır, Z düz kastı. Y düz kas demiş. Hayır, o kalp kasıydı. X ise kalp kasıdır demiş. Hayır, o da bir çizgili kastı. Yanlıştır. Doğru cevabımız yalnız ikidir arkadaşlar. B seçeneğidir. Bugünkü dersimizde arkadaşlar destek ve hareket sistemi ile ilgili sorular çözdük. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.